Şimdi de Mersin'de faaliyet gösteren Deşilmez Mali Müşavirlik Bürosu'na konuk oluyoruz. Ve karşımızda da serbest muhasebeci, mali müşavir Sayın İhsan Kamil Deşilmez yer almakta. Merhabalar Kamil Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İhsan Kamil Deşilmez, Mersinliyim. Doğma büyüme Mersinliyim. altmış bir yaşındayım. Mesleğim serbest muhasebeci ve mali müşavirlik. Serbest muhasebeci ve mali müşavirliğin yanında da asıl ana dallarından biri de ihtilaflı işler efendim.
Kamil Bey, bildiğimiz kadarıyla baba mesleğini sürdürüyorsunuz. Biraz da yaptığınız işlerden bahseder misiniz?
Evet efendim. Şimdi babam Mustafa Sait Deşilmez. Babam on altı sene bin dokuz yüz elli ve altmışlı yıllarda Mersin Uray Vergi Dairesi'nde çalışmış, hizmet vermiş birisi. bin dokuz yüz altmış beş yılında babam vergi dairesinden ayrılıp Mersin'de serbest muhasebecilik, mali müşavirlik mesleğine başlamış ve kırk bir sene bu işi idame ettirdikten sonra babamızı bin dokuz yüz doksan yılında, yani otuz iki sene önce sakladık, vefat etti. Ben bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ilkokuldan ayrıldıktan sonra maalesef okul hayatım yoktur. İlkokul mezunuyum. Bunu da övünerek söylerim. Çünkü çekirdekten yetişen bir muhasebeciyim. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında mesleğe adımımı attım. İlk önce çıraklık dönemi ama hemen bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bir yıl içerisinde işletme defterlerini işlemeye, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ikinci yılımda bilanço esası defterleri, şirket defterlerini işlemeye başlayabildim. Tabii ki o zamanlar bilgisayar ortamın yoktu. Her şey elde yapıyorduk ve kendimizi yetiştirdik. Serbest muhasebeci ve mali müşavirlik mesleğindeyim. Ruhsatlı muhasebeciyim, mali müşavirim. Ancak bin dokuz yüz seksen üç yılında üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasa çıktığında bize vergi dairesinde beş yıl kaydı olanların muhasebecilik ruhsatını otomatikman alabileceklerini söylediler. Biz de on bir yıl benim hizmetim vardı. Vergi dairesinde kaydım vardı ve ruhsatımı aldım. Mesleğimde kırk sekizinci yılımdayım. kırk sekiz yıldır aralıksız bu mesleği icra etmekteyim. Ve muhasebeciliğin yanı sıra dediğim gibi babamın zamanında bizi yetiştirmesi, tecrübelerinden istifa etmemizden dolayı serbest muhasebecilik mali müşavirliğin yanında vergi ihtilaflarında, vergi mahkemelerindeki davalarda oldukça iyiyim. Ve o kadar iyiyim ki Mersin'de birçok avukat vergi davalarını, vergi mahkemeleriyle ilgili hususlarda dilekçeleri bana yazdırırlar. Benim görüşlerimi alırlar.
Bugüne kadar da Allah'a çok şükür mesela iki yıldır kaybettiğim vergi davası yoktur. Çünkü mevzuata oldukça hakimim. Yapılan kanunlardaki boşlukları, hataları, dairelerin e, hatalarını, yanlış uygulamalarını gayet iyi analiz etmekteyim. Mersin'e bu konuda da hizmet vermekteyim. Yani insanca yaşamamızın, mesleğimizi idame ettirmemizin yanında çabamız yaşam kalitesini ve üretim gücünü yüksek bir Mersin için idame ettirmeye çalışıyoruz. Durumumuz bundan ibaret efendim.
Kamil Bey, sektörünüzle alakalı yaşamış olduğunuz sıkıntılar varsa nelerdir?
Bugünkü ortamda, bugünkü durumda gerçekten çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Çok ciddi problemler yaşıyoruz. Yani işverenlerin, mükelleflerin, vatandaşların çok ciddi sıkıntıları var. İşlerini idame ettirmek için yani çok sıkıntılar çekiyorlar. Uygulamalarımızda maalesef çok ciddi prosedürler yaşıyoruz. Çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Ama bunları da aşmaya çalışıyoruz. Biz de muhasebeci ve mali müşavirler olarak usulünde, sisteminde, yasal yollardan hizmet verebilmek, mükelleflere hizmet verebilmek, emeğimizi alıp karşılığını görebilmek en büyük amacımızdır. Onun vereceği mutluluk kazanacağımız paradan da önemlidir. Bu kanaatteyim. Bunun için devletimiz bize gerçekten el atıp bizim mesleğimize bir güç versin. Daha ciddi kavramlara getirsin. Biz de hizmetimizi en iyi şekilde verelim efendim. Dileğim budur. Mesleğimi icra ederken ben beraber çalıştığım serbest muhasebeci, mali müşavir arkadaşım var. Ofisimizde bir bayan müdürümüz var. Telefonlara bakan sekreterimiz var. Yemeğimizi, çayımızı, temizliğimizi yapan bir görevlimiz var. Aynı zamanda oğlum Ali Fehmi Deşilmez, Ticaret Odası'ndan meclis üyesi, beraber çalışıyoruz. Onların destekleri var. Biz mükelleflerle tanışıyoruz. Mükelleflerin defter belgeleri sorumluluğunu alıyoruz. Sözleşmelerimizi yapıyoruz. Onların her ay belgeleri, faaliyetleriyle ilgili belgelerini bize getirmelerini veyahut da biz gidip alıyoruz. Onları bilgisayarlara, programlara yansıtıp aylık beyannamelerini verip hizmet vermeye çalışıyoruz. Biz devletle vatandaş arasında köprü bir müesseseyiz. Mesleğimiz güzeldir, çok tatlıdır, e, zevk alarak icra ettiğimiz bir meslektir. Ama işte çalışabilmek, verimleri en iyi alabilmek adına daha iyi şartlarımız olsa daha güzel olur yani.
Benim babam ailenin tek evladı ve Mersin'de doğup büyüyen bir kişiydi. Ticaret lisesini bitirmiş. Dediğim gibi on altı sene vergi dairesinde hizmet yapmış. on altı sene vergi dairesindeki hizmetinden sonra bin dokuz yüz altmış beş yılında mesleği bırakıp, pardon vergi dairesindeki hizmeti bırakıp mesleğe adım atmış. Ve benim babam Mersin'de göreve başladığında altı tane muhasebeci vardı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ben başladım. Sonra erkek kardeşim başladı. Bir kız kardeşim var, o başladı. Şu anda ben, eşim yıllarca yanımda çalıştı. Biz ailece muhasebecilik yaptık. Oğlum şu anda e, içeride ayrı bir odam var. Ben orada bulunuyorum. Oğlum aslında bu makamda oturuyor. Oğlum muhasebede yanımda yardımcı olarak çalışıyor. Kızım üniversiteyi bitirdi. Oğlum üniversiteyi bitirdi. Biz ailece muhasebeciyiz. Maliye Bakanlığımızda bizim nacizane düşüncemiz, şimdi geçen hafta Mersin Ticaret Odası'nda bir toplantı yapıldı. Bu toplantıda arz ettim. Onlar da çok iyi bir noktaya dokundunuz dediler. Açıklamada bulundular. Maliye Bakanlığı uygulamasına göre Mersin'de yirmi dokuz katlı vergi dairesi binamız var. Bunun yaklaşık iki üç katı vergi müfettişlerine ayrılmış. Çok kıymetli vergi müfettişlerimiz var ve çok değerli elemanlar var. Onlarla beraber çalışıyoruz, mesleğimizi icra ediyoruz, onlara cevap vermeye çalışıyoruz. Ama bir uygulama var. Bu uygulama nedir? Örneğin Konya, Ankara, İstanbul gibi bize oldukça uzak olan yörelerden son zamanlarda Berat Albayrak'ta herhalde bakanımız görev yaparken bu uygulamayı getirdi. Şimdi size bir yazı geliyor ya da sistemden bir yazı geliyor. Bakıyorsunuz yazıya, Ankara müfettişi defter belge istiyor. Konya müfettişi defter belge istiyor. Yazı geliyor, on beş gün içinde defter belgeyi ibraz edin diyor. Hemen istişareye giriyoruz. Randevuleşiyoruz. Müfettiş, ne oldu efendim gelmediniz diyoruz. Bize diyor ki hava şartlarından dolayı, buradaki görevlerimizden dolayı gelemedik. Mersin'e geliyorlar. Takdir edersiniz vergi incelemesi ciddi bir nokta. Defalarca görüşmeniz gerekir, aydınlatmanız gerekir, savunmalar yapmanız gerekir, bilgi yap vermeniz, belge vermeniz gerekir. Vergi müfettişi geldiği gibi gitmenin hesaplarını yapıyor. Randımanlı bir çalışma yok.
Halbuki eskiden e, vergi incelemesinde şöyle bir uygulama vardı. E, turneler vardı. Ankara, İstanbul, Konya veya şeyden devletimizin takdir ettiği, Maliye Bakanlığımızın Gelirler Genel Müdürlüğü'nün tayin ettiği gruplar geliyordu. Bir ay, üç ay görevler yapıyordu, incelemelerini yapıp gidiyorlardı. Ama şu anda vatandaşla inceleme müessesesi arasında ciddi kopuklar var. Bu konunun dikkate alınmasını saygılarımla rica ediyorum.